Bana sıkça gelen sorulardan bir tanesi de ikili yaka mikrofonu alsak bunu dörtlüye çevirebilir miyiz? Aslında temelde çevirebilirsiniz ama bunun için ekstra donanımlar almanız gerekiyor. Bunların başlıcası da mikserler. Ancak bunu çözmenin en kolay yolu tabii ki dörtlü yaka mikrofonlar ya da dörtlü mikrofonlar diyebiliriz. İşte bu videoda da Saramonic Blink 500 T4'ü yani dörtlü yaka mikrofonunu tüm detaylarıyla birlikte inceliyor olacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, Saramonic Blink500 T4 ile ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle belirtmem gerekiyor ki bu videodaki tüm ses kayıtları Saramonic Blink500 T4 kullanılarak yapılmıştır. Daha önce Saramonic Blink 500 Pro B8 modelini incelemiştim. O da 4 kişilik bir mikrofondu ancak harici mikrofon takılamıyor. Sadece üzerindeki dahili mikrofonu kullanabiliyordunuz. Blink 500 T4 ise harici mikrofona takılabilen ancak alıcısında ekran olmayan 4 kişilik bir model olarak lanse ediliyor. Bu da onu çok daha uygun bir fiyat kategorisine sokuyor. Kutuyu açtığınızda grafiklerle anlatılan bir kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve güzel bir taşıma çantası sizi karşılıyor. Emlakçı çantasına benzese de taşıması oldukça rahat. Çantayı açtığınızda sağda alıcı ve vericiler, ortada bir ayraç ve soldaki fileli kısımda ise aksesuarlar yer alıyor. Aksesuarlarla devam edelim. Öncelikle 4 kanallı bağlantıyı ya da kayıt yapabilmenizi sağlayan bir ucu tekli, diğer ucu dörtlü bir şekilde bir ses kablosunu görebilirsiniz. Her kanalı tek tek kayıtçılara bağlayabileceğiniz gibi farklı şekilde de konumlandırabilirsiniz. Eğer isterseniz sonradan satın alacağınız XLR kablolu uçları da aynı şekilde kullanmak mümkün olacaktır. Bunun dışında şarj için bir ucu tip A, diğer ucu tip C portuna sahip olan kablolar, kamera ve benzeri aygıtlar için bir ucu TRRS, diğer ucu TRS olan ve telefon için bir ucu TRRRS, diğer ucu TRRS olan iki kablo yer alıyor. Artık 3.5 mm şarj girişine sahip olan bir telefon kalmadı ama bunu çevriciler yardımıyla kullanabilirsiniz. Hatta Saramonic'in tip C ve Lightning çevricileri de var. Ancak bunları TRRS'den çevrim yaptığı için 4 kanal sesi desteklemiyor. Yani ya mono ya da stereo kayıt yapabiliyorsunuz. Daha anlaşılabilir olması için bir örnek vereceğim. Şu an mono seçili ve bir çevriciyle telefona bağlı durumda. 4 çevriciden de sesi telefona alabiliyorsunuz. 4 kanal seçildiğinde aslında stereo diyelim buna, artık mikrofonların ikisinden sesi alamamaya başlıyorsunuz. Peki neden? Çünkü kullandığım kablonun 4 kanal desteği yok. Kablo TRS'den Lightning'e bir kablo. Eğer kullanacağınız çevirici de TRS'den çeviriyorsa aynı sorunu yaşayacaksınız. Bunu yaşamamak için TRRS desteğinin olmasına özen gösterin. Aynı testi kamerayla da tekrarlayalım ki aklınıza bir soru kalmasın. Buradaki kablo TRRRS'den TRS'ye olan kamera kablosu.
Şu an 4 kanalmış gibi olan mod seçili. Burada artık 4 mikrofondan da sesi alabiliyorsunuz. Ama kameranın 4 kanal desteği olmadığı için ve kullandığım kabloda TRS sonlu olduğu için iki tanesini sağ kanala, iki tanesini sol kanala şekilde kayıt yapıyor. Eğer monoyu seçerseniz tüm mikrofonlar sağ sol kanala eşit olarak ses vermeye başlıyor. Her kanalın ayrı ayrı kaydedilmesini istiyorsanız bu dörtlü kabloyu kullanmalı veya XLR olanını almalı ve 4 kanalı haricen kullanabileceğiniz bir ses kayıt cihazı veya mikser kullanmalısınız. Pakette son olarak 4 tane harici yaka mikrofonu görebilirsiniz. Kapsüllerin üzerindeki klips ve sünger olmadan geliyor ama bunlar pakette mevcut. Sadece klips takarken biraz dikkat edin çünkü plastik olduğu için zorlamaya pek gelmez. Son olarak süngeri de taktığınızda, tabi takmak istemezsiniz o ayrı, kullanmaya hazır olmuş oluyor. Çantaya bir alıcı 4 verici güzel ve sıkı bir şekilde yerleştirilmiş. Böylece aman düştü patladı çatladı derdiniz de kalmıyor. Alıcının ortasındaki tuşa basılı tuttuğunuzda açılıyor ve bir verici aramaya başlıyor. Vericiyi de bulduğunda eşleşmeyi otomatik olarak gerçekleştiriyor. Sürekli yanan mavi veya yeşil ışık bağlantının kurulduğunu gösteriyor. Alıcı üzerindeki tuşa bir kere basarak tüm sistemi mute yani sessiz konuma getirebiliyorsunuz. Ayrıca yan tarafta yer alan 4 kanal geçiş sürgüsünü kapatırsanız yeşil olan ışık maviye dönüyor. Dahili mikrofon harici mikrofon arasındaki testlere devam edelim. Şu anda dahili mikrofona bu kaydı gerçekleştiriyorum. Gerçi şu ana kadar da yine dahili mikrofonu kullandım ama yine de bu testi de yapmak istedim. Biraz uzatıyorum ki hani bir fark var mı yok mu bunu daha rahat anlayabilmeniz için. Hiç vakit kaybetmeden yaka mikrofonu da yerleştirdim. Her ne kadar <laughs> şu an yakama takılı olmasa da klipsi yerleştirmeden direkt olarak şu yaka hizamda tuttum ki daha rahat, daha hızlı bir çekim yapayım. Bir fark var mı yok mu seste birlikte duyuyoruz. Hatta şöyle sol tarafa galiba şu an videonun sol tarafına ses barını da yerleştirdim. En azından buradan da bir geri bir ileri yapıp seste bir fark var mı yok mu bunu da duymuş olabilirsiniz. Ya da olursunuz ya da olacaksınız. Bakalım. Bir de dip ses testi yapalım. Şu anda dahili mikrofon var. Bir de harici mikrofon takılıyken dip ses testi yapalım. Dip sesler de bu şekildeydi. Alıcı ölçüleri 56, 38, 17.4 mm şeklinde ve ağırlığı sadece 30 gram. Üstte ses çıkışı ve kulaklık çıkışı, yanda aslında mono stereo olan ama iki kanal, 4 kanal gibi kullanmanıza yarayan switch ve şarj için tip C portu mevcut. Bu arada içinde yer alan 400 mAh'lik pil 2,5 saatte tam şarj olabiliyor ve size 8 saatlik kullanım sağlıyor.
Ayrıca kullanırken de şarj edebiliyorsunuz. Diğer kısımları boş. Arka kısımda ise bağlantı klipsi var. Bu temelde kameranızın flash kazağına takıp kullanmanızı sağlıyor. Taktığınızda da bu şekilde görünüyor. Alıcıyla devam edelim. Ölçüleri yaklaşık olarak 61, 42,5, 16 mm şeklinde ve 34 gram ağırlığında. 2.4 GHz bandında çalışan dahili antene sahip ve 100 metre açık alan çekim mesafesi var. Orta kısımda yer alan açma kapama tuşu aynı zamanda bir kere bastığınızda o mikrofonu sessiz konumuna almanıza imkan sağlıyor. Üstteki tıraş makinesine benzeyen bölüm ise dahili mikrofon. Omnidirectional yapıdaki bu mikrofon size oldukça temiz bir ses kaydı sağlıyor. Yan kısımda ses açma kapama tuşları yer alıyor ve bu tuşlara aynı anda bir kere bastığınızda NC ya da Noise Cancellation yani gürültü engelleme açılıyor. Üzerinde bir ekran olmadığı için sesin seviyesini anlayabilmeniz adına ses maksimum ya da minimuma geldiğinde ışık sizi yanıp sönerek uyarıyor. Toplamda 7 kademeli bir kazanç ayarı mevcut. Bunu da belirtmiş olalım. Diğer kısımda şarj için tip C portu ve harici mikrofon için 3.5 mm'lik jack girişini görmek mümkün. Bu arada içerisinde yer alan 300 mAh'lik pil 2,5 saatte tam şarj olabiliyor ve size yaklaşık olarak 12 saatlik bir kullanım sağlıyor. Ayrıca açık veya kapalı olarak mikrofonları da şarj edebiliyorsunuz. Son olarak verici alt kısmında bir klips yer alıyor. Böylece ister yakanıza ister belinize takıp kullanabiliyorsunuz. Açık alan mesafe testi yapmayacağım çünkü açık alanda en fazla 100 metre, yani herhangi bir engel yoksa 100 metre diyor. Bu zaten normal bir çekim mesafesi maksimum, yani daha fazla çok uzağa gitmez diye tahmin ediyorum çekimleriniz. Bu yüzden önemli olan kapalı alan testi diye düşünerek kapalı alan testi yapacağım burada. Bakalım bu duvarlardan vesairelerden geçecek mi geçmeyecek mi bunu birlikte göreceğiz ya da duyacağız diyelim. Evim 3+1 115 metrekare, sağ alt tarafta stüdyomu görebilirsiniz. Kırmızı noktayı takip ederek nerede çekiyor çekmiyor bunu birlikte duyacağız. Hemen başlıyorum. Sola döndüm, sağa döndüm, tekrar sağa döndüm. Şu an arada sadece bir duvar var. O yüzden bir sıkıntı olmayacaktır deyip buradan çıkıyorum hemen. Bu arada mikrofon yakamda takılı, tabi gövdemde bir engel teşkil etmiş oluyor. Koridor bitti. Şu anda salonun girişindeyim. Sol tarafımda 2.4 ve 5 GHz bantlar aktif olarak çalışan deko ve modem aygıtları var. Belki ondan dolayı ufak bir karışma yaşanabilir. Şimdi salonun ortasındayım. Köşeye geldim. Şöyle dip köşeye doğru ilerliyorum. Şu anda önümü döndüm. Arada iki tane duvar, merdivenler ve asansör var. Zannetmiyorum burada bir sıkıntı olsun ama yine de bunu da test etmiş olalım. Bu arkadaş da bu arada 2.4 GHz bandında çalışıyor. Onu da tekrar hatırlatmış olayım. Şu anda salonun girişindeyim. Sola döndüm, tekrar sola.
Aradaki duvar sayısı çok fazla. 5 duvarda yanlış hatırlamıyorsam şu anda. Şimdi geçince 6 olacak. Ötekinde geçince 7 olacak. Bu yüzden çekmeyecek tahmin ediyorum. Gövdem de engel olmasın diye geri geri yürüyeceğim. Şimdi mutfağa girdiğimde sinyal artık tamamen kesildi. Sinyal gücü olarak ortalama olduğunu söyleyebilirim ki bu mesafede de son derece yeterli. Gelelim 4 kişi konuşma testine, tabi başlayabilirsek. Efendim yine bir mikrofon.
Hırkalama kapıyı şimdi.
Dursun.
Oğlum dur dur dur.
Hırkalama. Elleşmeyin.
Kimse kıpırdamaz.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı değil, normal geçin, sorun değil.
Lan birleştirebilir miyiz?
<laughs> Hiçbir şey olmamış gibi böyle.
Hiç kıpırdamasak hiçbirimiz şöyle.
Kalsaydık.
<laughs> Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İyi.
Siz nasılsınız?
Hoş geldin. İyisin.
Efendim yine bir mikrofon testiyle birlikteyiz. Sağ olsunlar arkadaşlarım bana yardımcı olacak bu konuda. 4 kişi <laughs> gerekiyordu. Böylece 4 kişiyi tamamladık. Bu sefer Backstreet Boys değil de NSYNC vardı. Hatırlar mısınız NSYNC'i?
Hatırlarız.
Sen hatırlarsın.
Hatırlarım. Bye bye bye
Ha işte onlara.
Bizim yaşımız yetmiyor.
bye.
Biz daha genciz.
Justin Timberlake'in falan olduğu grup.
Evet.
Bu sefer onlar gibi olduk. Ve yaşımız da ortaya <laughs> çıktı biraz ama neyse artık.
Ne oluyor lan?
Ben 42 yaşındayım bu arada. Sen?
34.
34, 41, 35.
35.
Neredeyse 41 olacaksın sen de. Bu sene 41 sayalım. Mikrofon testiyle beraberiz. 4 kişilik mikrofon olunca haliyle 4 kişi gerekiyordu. Biz de böyle bir grup, tabii grup derken benim müzik <laughs> grubu gibi olduk. Öncelikle Gani'den başlayalım. Hazır çünkü dördümüzün de konuşması gerekiyor ki böylece ses nasıl oluyor birlikte bir duyalım. Buyurun Gani Bey.
Evet efendim, merhabalar öncelikle.
Çok ciddi <laughs> bakıyorsun, dövecekmiş gibi bakıyorsun.
Çok ciddi değilim aslında.
Ciddi bir adam.
Biraz mizacım öyle.
Evet.
78'de çalışıyorum ben de işletme müdürü olarak.
Kameraya bakabilirsin, bana bakmana gerek yok.
Gerekli tabii ki siz de alışkın olmadığım için. Ne istersiniz tam olarak?
<laughs>
Kahve,
<laughs> İki Americano.
<laughs>
Americano, filtre.
Ne istersiniz?
Öyle. Mesleki
Ne alırsınız?
Merhaba ben Gani. Filtre var, <laughs> Americano var.
Ne istersiniz?
Direkt öyle yapışmış sana artık.
Evet, bir mesleki deformasyon oluştu galiba.
<laughs> Ne istersiniz?
Evde falan misafirlere menü ikram et. Menü ikram et sana menü.
Masamda QR var şu anda. Yemek masamda QR var.
Mükemmel.
QR'la.
Mükemmel. Evet.
12 numaralı masa.
Oo hadi. <laughs> Hadi iyisin yine.
Tabii.
Serhat'ı zaten pek çok videodan tanıyorsunuz ama yine de
Evet.
Merhabalar, yine ben.
En meşhurumuz.
<laughs> mecburuz, evet.
En meşhurumuz kendisi.
Biz de işte 78 bünyesinde çalışıyoruz hep beraber.
Ne bünyeymiş mübarek, herkes orada çalışıyor.
Bünyeye dar geliyor.
Öyle. Büyük bir bünye.
<laughs> Öyle. Biz de aynı şekilde işimizin başındayız. Git gel. Volkan'la görüş. Volkan'a destek ol. Volkan bize destek olsun.
Volkan'ın videolarına çık.
Volkan'ın oyuncusu olalım. Böyle şeylerle uğraşıyoruz.
Semih de bu işe yeni bulaşan insanlardan.
Evet.
Çekmediğin dertle çile kalmadı değil mi Semihciğim?
Ben o zaman şeyden bahsedeyim. 7 ya da 8 sene önce 78'de çalışan olarak girmiştim 78'e. Şu an işte 78'in bir dükkanına ortak oldum. Benim de öyle bir hikayem var. Bence güzel bir hikaye. Bu kadar.
Yani ben de açıldığı günden beri para veriyorum ama hiç kimse ortak olur musun demedi bana <laughs> yani.
İşte <laughs> işte çalışmak lazım.
Hayırlısı yani, burada bir enayilik sezdim ben şu an ama.
Yo, estağfurullah Volkan.
Estağfurullah.
Bize mikrofon lazım olabilir aslında.
Tamam, hemen hemen üstünüzdekiler.
Bize walkie talkie lazım.
Var, kullanmıyor musunuz zaten?
Var.
Var.
İşte ama o daha iyisi
Daha iyisi.
Daha iyisi lazım.
Hayırlısı.
lazım yani.
Ben size interkom vereyim.
Volkan'cığım.
Bak Saramonic'in çok güzel interkomları var.
Olur. Olur. Severim. Intercom iyidir.
Intercom olur.
Intercom güzeldir.
Teşekkürler efendim katıldığınız
Biz
Biz teşekkür ederiz.
için.
Çok
teşekkür ederiz. Ne
Bana
sağ olun.
demek?
eşlik ettiğiniz için.
Çok teşekkürler. Ne demek, her zaman.
Ne demek?
Bir sonraki test videosunda dolmuştakiler bize <laughs> bakarken görüşmek dileğiyle, esen kalın efendim.
Hoşça kal.
Edit aşamasında gördüğüm ilk sorun, her ne kadar ses seviyelerini ayarlamış olsanız da özellikle kahkaha ya da yüksek sesli konuşmalar sırasında sesin patlaması. Bunu aşmak video üzerinde yapılan kayıtta oldukça zor. Çünkü ses barını tam olarak göremiyorsunuz. Yani detaylı olarak göremiyorsunuz diyeyim daha doğrusu. Ama 4 kanallı bir mikser veya kayıt cihazı ile sorunu tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. İkinci sorun ise mikrofonlarda veya alıcıda ekran olmadığı için tam olarak hangisinin patladığını ancak dinleyerek bulabiliyor olmanız. Bu da ayarlama kısmında sizi biraz yoruyor. Ama tekrar söylüyorum, bir mikser veya ses kayıt cihazı ile tüm sorunları ortadan kaldırabilirsiniz. Genel olarak ele alacak olursak 4 kanallı bir mikrofon için oldukça iyi bir fiyata sahip ve yeterli özelliklerde. Eğer ki 4 kanallı mikser veya kayıt cihazınız varsa T4'ten çok daha fazla verim alacağınızı belirtmem gerek. Bunun dışında paketten harici mikrofon çıkması büyük bir avantaj. Yani kısaca fiyatına göre son derece iyi bir ürün olduğunu söylemem gerek. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda dörtlü yaka mikrofonu Saramonic Blink500 T4'ü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.